Merhaba, bugünkü derinlemesine sohbetimize hoş geldiniz. Bugün elimizde e, Siyaset Kafe Genel Yayın Yönetmeni Sare Albayrak'ın bir köşe yazısı var.
Evet.
Bu yazıda Türkiye'deki bazı cemaat yapılarında büyüyen çocukların karşılaşabileceği iddia edilen sosyal ve psikolojik zorluklar ele alınıyor.
Oldukça hassas bir konu aslında.
Kesinlikle. Amacımız da bu metinde sunulan iddiaları, gözlemleri biraz açmak, hani farklı yönleriyle konuşmak, yazarın bakış açısını anlamanıza yardımcı olmak istiyoruz.
Tabii, burada bir yargıya varmak değil amacımız, sadece bize sunulan bu metni, bu kaynağı incelemek.
Aynen öyle. Kaynak özellikle çocukların gelişimindeki olası engellere, hatta travmatik etkilere odaklanıyor gibi. O zaman e, başlayalım mı?
Başlayalım. Dediğiniz gibi bugünkü konumuz belirli cemaat ortamlarında büyüyen çocukların deneyimlediği iddia edilen güçlükler.
Evet.
Yani bahsettiğiniz köşe yazısı bu çocukların toplumla, hatta bazen kendi aileleriyle olan bağlarındaki kopukluklardan tutun da kişilik gelişimlerindeki olası sorunlara kadar bir dizi endişeyi dile getiriyor.
Hı hı.
Bizim de buradaki rolümüz yazarın bu gözlemlerini, endişelerini size aktarmak. Yani cemaatlerin çocuklar üzerindeki muhtemel olumsuz etkilerine dair çizdiği bir çerçeve var ortada, onu konuşacağız.
Unutmamak lazım tabii, bu bir köşe yazarının perspektifi.
Elbette, elbette sadece bir bakış açısı.
Peki, o zaman metinde ilk göze çarpan iddialardan biriyle başlayalım mı? Şu izolasyon meselesi.
Evet, o önemli bir nokta.
Bazı cemaatlerin çocukları adeta böyle bir fanus içinde, yani genel toplumdan biraz yalıtarak büyütme eğiliminde olduğu söyleniyor. Yazar diyor ki, bu durum çocukların sosyal hayata uyumunu zorlaştırabilir.
Hatta aile bağlarını bile zayıflatabilir diyor, değil mi?
Evet, onu da ekliyor. Peki bu tür bir izolasyonun kişilik gelişimi üzerinde nasıl etkileri olabilir? Metin nasıl tarif ediyor bunu?
Şimdi yazarın işaret ettiği nokta şu, böyle bir kapalılık bireyin sağlıklı sosyal gelişimini e, sekteye uğratabilir. Metne göre bu çocuklar farklı yaşam tarzlarını, farklı düşünceleri anlamakta, kabul etmekte zorlanabiliyor.
Yani bir tür yankı odası gibi mi?
Bir nevi evet, toplumun geneliyle iletişim kurmakta güçlük çekebilirler deniyor. Hatta yazar işi biraz daha ileri götürüp bunun ciddi psikolojik nedenler doğurabileceğini iddia ediyor.
O ciddi bir iddia bu.
Evet, yani sadece sosyal uyum değil, bireyin iç dünyası da etkileniyor gibi bir çıkarım var. Özellikle dini öğretilerin çok yoğun ve baskın olduğu durumlarda bireyin sosyal becerileri kısıtlanabilir, normal kabul edilen gelişim çizgisinden sapmalar olabilir diyor.
Anladım. Mesela okul gibi ortamlar.
Heh, tam orası. Özellikle okul gibi temel sosyalleşme alanlarından çocuklar uzak tutulursa, bunun psikolojik açıdan ciddi uyarı sinyalleri verebileceği vurgulanıyor.
Yani yazar izolasyonun hem sosyal hem de psikolojik bir maliyeti olabileceğini savunuyor.
Bu izolasyon konusu e, doğal olarak başka bir kritik yere bağlanıyor sanki. Bağımsız düşünme yetisi. İşte burası gerçekten düşündürücü.
Evet, orası da çok önemli.
Kaynak diyor ki bu tür kapalı yapılarda çocukların sorgulama, eleştirel bakış açısı geliştirme imkanları kısıtlanabilir.
Yani onlara sunulanı olduğu gibi kabul etme alışkanlığı mı kazandırılıyor?
Metinde öyle bir ima var, kendi muhakemelerini yapma, kendi sonuçlarına varma yetileri zayıflatılıyor deniyor. Yazarın biraz garip bir ifadesi var hatta, bağımsız düşünmelerinin aşırıya kaçması diyor ama sanırım engellenmesi demek istiyor.
Muhtemelen, evet. Anlam o yönde gibi.
Peki bu durum bireyin kendi kimliğini bulma yolculuğunu nasıl etkileyebilir? Yazar ne diyor bu konuda?
Yazarın bakış açısına göre bu durum bireyin kişilik ve kimlik oluşumu üzerinde oldukça olumsuz izler bırakabilir. Şöyle düşünelim. Eğer bir yapı sadece kendi doğrularını mutlak kabul edip dışarıya kapalıysa,
Farklılıklara yer yoksa yani.
aynen, orada yetişen çocukların da bu dar kalıpları içselleştirmesi beklenebilir. Metindeki ifadeyle cemaatlerin çocuklarına dayattığı inançlar, insanların kişiliklerine ve kimliklerine zarar verebilir.
Bu da ağır bir ifade.
Ağır, evet. Ama bitmiyor. Yazar, cemaatlerin çocuklara genellikle çok yüksek beklentiler yüklediğini de belirtiyor. Sürekli bir örnek ol, başarılı ol baskısı.
Hı hı.
Bu baskı altında ezilen çocuklarda yetersizlik hissi gelişebilir, hatta bu durum ağır travmalara bile yol açabilir deniyor.
Travmalara kadar mı? Vahim.
Evet, evet. Daha geniş bakarsak, burada aslında bireyin en temel haklarından biri olan özgür düşünce ve kendini ifade etme hakkının kısıtlanması gibi bir meseleye dokunuluyor.
Doğru.
Nitekim metnin sonunda da bu hakların korunmasının altı çiziliyor zaten. Yani bu sadece bir sosyolojik gözlem değil, temel bir insan hakları vurgusu da içeriyor gibi.
Evet, bu beklentiler meselesi önemli. Ailelerin rolü de kritik görünüyor. Yazıda ailelerin beklentilerinin genellikle cemaatin beklentileriyle neredeyse birebir örtüştüğü söyleniyor.
Evet, o ilginç bir nokta.
Yani çocuktan sadece ailesi değil, ait olduğu topluluk da benzer şeyler bekliyor. Cemaat içinde saygın bir yer edinmesi, dini bilgisinin iyi olması, her haliyle örnek olması.
Tam bir çifte baskı yani. Hem aileden hem cemaatten.
Aynen. Bu durum çocuklar üzerinde nasıl bir etki yaratıyor yazarın gözlemlerine göre?
Kaynak tam da bu noktaya dikkat çekiyor. Bu çifte beklenti çocuklar üzerinde muazzam bir baskı oluşturuyor.
Ne gibi beklentiler mesela?
Liste bayağı uzun. Okulda yüksek notlar, derslerde başarı, cemaat etkinliklerine eksiksiz katılım, dini bilgileri tam öğrenme, cemaatin değerlerine sıkı sıkıya bağlı kalma.
Yazar bu yoğun beklenti ağı nedeniyle çocukların adeta yoğun bir şekilde çalışmak zorunda kaldıklarını söylüyor.
Kulağa yorucu geliyor gerçekten.
Öyle, potansiyel sonuçları olarak da çocukların kendi iradelerini kullanmakta zorlanmaları, sürekli bir denetim altında hissetmeleri, zamanla kendi başlarına düşünme yeteneklerini yitirmeleri gösteriliyor.
Peki çocuklar ne hissediyor bu durumda? Metinde buna dair bir şey var mı?
Var var. Cevap net. Mutsuzluk ve yoğun stres. Hatta bazı çocukların bu baskıya dayanamayarak yapıyı terk ettiği veya etmek zorunda kaldığı da belirtiliyor.
Yani bir kırılma noktası yaşanabiliyor.
Evet, bir yanda sisteme uyum sağlayıp beklentileri karşılamaya çalışanlar, diğer yanda bu yükü taşıyamayıp uzaklaşanlar var diyor yazar. Bu gerçekten de ağır bir yük gibi.
Peki tüm bu çocukluk, gençlik deneyimleri ileride mesela iş hayatına atıldıklarında nasıl bir etki yaratıyor? Kaynakta bu konuda ilginç bir ikilem dikkatimi çekti.
Hah, evet orası ilginç.
Bir yandan cemaat içinde yetişen bireylerden iş hayatında çok olumlu özellikler sergilemeleri bekleniyor. Dürüstlük, çalışkanlık, disiplin, hatta liderlik potansiyeli.
Evet, cemaat içi yardımlaşma kültürünün işe yansıması bekleniyor deniyor. Kulağa pozitif geliyor aslında.
Aynen pozitif bir beklenti seti gibi.
Evet, yazar bu beklentilerin altını çiziyor. Cemaat yapılarında verilen örgütlenme, liderlik eğitimleri sayesinde bu bireylerin iş dünyasında başarılı olabileceği, yönetici pozisyonlarına gelebileceği ihtimalinden bahsediyor.
Yani bir avantaj sağlıyor gibi mi?
Metinde öyle bir ima var. Cemaatlerde sık sık örgütlenme ve liderlik eğitimleri verildiği için bu çocuklar da liderlik vasıflarına sahip olabilirler diyor mesela. Ancak ama yazar madalyonun diğer yüzüne de işaret ediyor.
Ama
Aynı cemaat içi sıkı bağlılık ve sadakat beklentilerinin profesyonel hayatta bazı zorluklar yaratabileceğini belirtiyor.
ne gibi zorluklar?
Mesela, kişinin işvereninin veya yakın çalışma arkadaşlarının farklı bir cemaatten veya dünya görüşünden olması durumunda ciddi bir aidiyet ve sadakat ikilemi yaşanabileceği ifade ediliyor.
Anladım. Yani kime sadık kalacak? Cemaate mi, iş yerine mi?
Aynen öyle. Kişi arada kalabilir. Kendi cemaatine mi yoksa iş yerine ve mesleki etik kurallarına mı öncelik vereceği konusunda zorlanabilir.
Peki tüm bunlar ne anlama geliyor?
Bu durum bize şunu gösteriyor. Cemaat içinde edinilen değerler ile modern iş dünyasının çeşitliliği ve profesyonel gereklilikleri arasında potansiyel bir gerilim olabilir. Bir yanda başarı, disiplin gibi olumlu beklentiler var, diğer yanda aidiyetin getirdiği potansiyel çatışma riskleri.
Bu gerçekten karmaşık bir tablo çiziyor. Bir yanda disiplin, çalışkanlık gibi aranan özellikler, diğer yanda potansiyel sadakat çatışmaları.
Oldukça düşündürücü.
Kesinlikle.
O zaman toparlayalım isterseniz. Sare Albayrak'ın köşe yazısı üzerinden yaptığımız bu sohbette, belirli cemaat yapılarında büyüyen çocukların karşılaşabileceği iddia edilen bazı önemli zorluklara değindik.
Evet, birçok konuya dokunduk.
Toplumdan izole edilme riski, bunun sosyal ve kişisel gelişim üzerindeki olası etkileri, hissedilen psikolojik baskı, bağımsız düşüncenin köreltilebileceği iddiası, aile ve cemaatten gelen yoğun beklentiler, bunlar öne çıkanlardı.
Son olarak da iş hayatındaki o ilginç ikileme baktık, beklenen olumlu vasıflar ve potansiyel aidiyet çatışmaları.
Tekrar altını çizelim, buradaki tüm değerlendirmelerimiz, bize sunulan bu tek kaynak metnindeki iddialar ve gözlemler çerçevesinde yapıldı. Bizim görevimiz bu perspektifi size aktarmaktı.
Evet ve yazarın metnin sonunda yaptığı bir çağrı da önemli bence. Bu konuda, yani cemaatlerin çocuklar üzerindeki etkileri konusunda daha fazla araştırma yapılması ve toplumsal farkındalığın arttırılması gerektiğini vurguluyor.
Hı hı.
Kaynakta geçen ifadeyle, Türkiye'de cemaatlerin çocuklarında yarattığı travmatik sonuçlar üzerine daha fazla çalışma yapılması ve bu konudaki görüşlerinin devam etmesi gerekmektedir diyor.
Yani daha çok konuşulsun, araştırılsın istiyor.
Aynen. Özellikle üzerinde durduğu nokta, çocukların özgürce düşünebilme ve kendilerini rahatça ifade edebilme haklarının korunmasının hayati önemi. Bu gerçekten kritik bir nokta, çünkü metin boyunca ele alınan pek çok sorunun temelinde, yazarın bakış açısına göre bu hakların ne ölçüde güvence altında olduğu yatıyor gibi.
O halde sohbetimizi bitirirken size de üzerinde kafa yoracağınız bir soru bırakalım. Kaynakta bir yandan vurgulanan o disiplinli, çalışkan, hatta liderliğe yatkın olma potansiyeli var.
Evet.
Diğer yandan da işaret edilen aidiyet temelli olası çatışmalar, kapalı yapıların getirebileceği sosyal zorluklar var.
İki zıt kutup gibi neredeyse.
Aynen. Bu tür karmaşık bir arka plandan gelen bireyler, kendi yetiştirilme tarzlarının getirdiği bu ikili mirası, yani hem artıları hem eksileri, günümüzün o çeşitlilik içeren, esnek, sürekli değişen profesyonel ve sosyal hayatının talepleriyle gerçekten nasıl uzlaştırabilirler?
Bu dengeyi kurmak ne kadar mümkün, ne kadar zorlayıcı olabilir?
Evet, bu sanırım üzerine epey düşünülebilecek bir soru. Bugünlük bizden bu kadar. Tekrar görüşmek üzere.
Hoşça kalın.